Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Namaz kılan Müslümanın önünden geçmek günahtır. En az bir saf mesafesi, yani bir yüz elli santim kadar geçilmemesi gerekiyor. Kaldı ki iki metrede, üç metrede olsa geçmemek lazım. Namaz kılanın da önünden geçilmesine karşı tedbir alınmasını emrediyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu tedbir namaz kılanın önüne bir sürahi, bir sehpa, bir engel koymasıdır. Saf ne kadar olur? Yani secde edeceği yer yüz yirmi yüz otuz santim. yüz otuz santimin önüne sehpa gibi veya işte yüksek bir şey koyduğu zaman namazda önünden geçilmiş olmaz, yürünse bile orada. O koyduğu şeye fıkıh kitaplarında sütre adı verilir. Yani sütre namaz kılanın önünden geçilmesinin caiz olmasını sağlayan engel demek. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.